Tarıma dair her şey kanalından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, bir parazit otu e, sizinle paylaşacağız. Bu parazit otumuz e, çok e, patlıcanlara musallat olan çok adi bir ot. Biz burada buna peçek deriz. Buyurun. Şu an gelişimini olduğu gibi durdurmuş. Bunlarda kök yok arkadaşlar. Bunlar e, nasıl gelir? Bunlar çok e, işlev yerler, işlev olmayan yerlerde genelde çıkan bir ottur. Yani hiç çapalanmayan bir yerde. Bunu nereye bağlayacağım? Ona getireceğim e, zaten. Bu nereden gelir? Bu e, fide dikimi döneminde sadır dediğimiz yerlerde e, bu e, oralara e, takviye edilen topraklar ve e, hayvansal gübrelerden dolayı e, fideye musallat olur. Yani bu tarlada hiç bu yoktu. Bu sene bu patlıcanlar başka bir yerden geldi. Fideleri. Bu onlardan geldi. Yani ben yukarıda şu anda bunlar da vardı. Onları da söktüm. Ee, şimdi sıra bunlara geldi. Bayağı da bir e, gelişimi durdurmuş yani bakın. Bunlar kökenli değil. Kök yok bunlarda ama parazit bir ot. Şimdi onları temizleyeceğiz. Temizlediğimiz zaman ne yapacağız arkadaşlar? Temizlediğimiz zaman ee, bir naylon poşetin içine koyacağız. Götürüp bir yerde imha edeceğiz. Yani bahçenin içinde kalmayacak. Bir tek şöyle bir şöyle bir tel bile buranın içinde kalmayacak. O şekilde olması gerekiyor. Çünkü bunlar parazit bir ot. Bunlar e, yaşamını ağacın e, vitaminleriyle sürdürüyor. Yani ağaçtaki besin maddesiyle sürdürüyor. O alıyor, çekiyor. Hayatını böyle sürdürüyor. Köken yok bunlarda, kökmek yok. Bunlar hayatını bu şekilde sürdürüyor. Biz de buna peçek deriz. Sizde ne derler bilmem ama biz de peçek deriz bunlara. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Derhal tarlamızdan söküp atmamız lazım. Bakın gelişim durmuş. Yani yukarıki patlıcanlarla şuradaki patlıcanlar hiçbirine benzemiyor. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Şu otlardan bir kurtularak kurtulmak için ilaçlama yapmayın lütfen. İlaçlama yaparsanız hem toprağınızı hem de bitkinizi strese sokarsınız. Ki toprağınızı da ee, toprağınızı da ne diyeyim yani toprağınızı verimsiz bir hale getirirsiniz. O da e, istemediğimiz bir olay. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanetsiniz.